Galatasaray'ın önündeki 6 maçın tarihleri ve başlama saatleri şu şekilde: 18 Ekim Cumartesi, 20.00, Başakşehir Galatasaray 22 Ekim Çarşamba, 19.45, Galatasaray Bodo 26 Ekim Pazar, 17.00, Galatasaray Göztepe 1 Kasım Cumartesi, 20.00, Galatasaray Trabzonspor 5 Kasım Çarşamba, 23.00, Ajax Galatasaray 9 Kasım Pazar, 17.00, Kocaelispor Galatasaray. Buruk isyan etmişti. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki Bodo ve Ajax karşılaşmalarının ardından çıkılacak iki Süper Lig mücadelesi de saat 17.00'ye alınmış durumda. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Eyüpspor sınavının ardından, saat 17.00'de Atatürk Olimpiyat Stadı'nda gündüz maçı oynamak en büyük korkularımdan biriydi. Bize iki tane daha 17.00 maçı koymuşlar demişti. Taraftarlar sinirli. Sosyal medyadaki Galatasaray taraftarları da saat konusuna çok sinirlendi. Platformlarda, şaka ama gerçek. Bu ne demek oluyor TFF? En çok izlenen takımın maçlarını 17.00'ye koymuşlar. Galatasaray'ın saatleri yine dikkat çekici. Takımın ritmini bozup puan kaybetmesini mi istiyorlar? Şeklinde yorumlar yapıldı.